Merhaba arkadaşlar, ben Nazlı Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Birinci dönem ikinci yazılı örneğiyle karşınızdayım. Biliyorsunuz ki çok önemli, içerik bakımından gayet zengin. Düzenli bir şekilde dinlemenizi ve not almanızı istiyorum canlar. Evet, onuncu sınıf şiir konusu biliyorsunuz ki çok önemli. İki tane şiir verip karşılaştırmanızı isteyebilir belli özellikleri bakımından. Mesela burada diyor ki bu iki şiiri nazım birimi, ölçü, dili ve şiir anlayışı bakımından karşılaştırınız diyor. Çukurova bayramlığın giyerken, çıplaklığın üzerinden soyarken, Şubat ayı kış elini kovarken, cennet demek sana yakışır dağlar diyor. Gördüğünüz gibi nazım birimi nedir bunun arkadaşlar? Dörtlüktür değil mi? Dili nasıl? Dili de sade gördüğünüz gibi. O halde bakın hemen iki tanesini bulduk bile. Kaldı zülfün tek perişan halimi halin senin. Bir gün ey bi dert sormazsın nedir halin senin? Gitti başından gönül ol serf kaddin sayesi. Ağla kim? İdbara tedbil oldu ikbalin senin. Dili biraz daha ağır mıdır arkadaşlar? Ağırdır. Peki nazım birimi nedir? Bakın ikiliklerden oluştu değil mi? Şöyle ikilikler var. Eğer ikilikler varsa orada nazım birimi ne oluyordu? Beyit oluyordu. Burada da bir, iki, üç, dört. Dörtlükler varsa da nazım birimi zaten ne oluyordu? Dörtlük oluyordu. O zaman ikinci şiirin nazım birimi nedir canlar? Beyittir baktığımızda. Peki ölçüsü ne? Beyit varsa canlar orada aruz ölçüsü vardır. Dörtlük varsa orada hece ölçüsü vardır. İsterseniz sayalım. Bakalım kaçlı hece? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, dokuz, on, on bir. Şimdi diyorsunuz ki hoca neyi sayıyor? Arkadaşlar her dizenin ünlülerini sayıyorsunuz. İki dizenin ünlüsü birbirine denkse tamam odur zaten, neyse artık. Kaçlı çıktı? on birli çıktıysa ben ilk şiir için on birli hece ölçüsüyle yazıldığını söyleyebilirim. Direkt hece demem yeterli. Diğer tarafta beyit olduğu için ne olacaktı? Aruz ölçüsü olacaktı. Beyit olduğu için arkadaşlar ve gördüğünüz gibi dil biraz daha ağır değil mi? Mesela perişan halimi, bir dert, ondan sonra serf kaddin sayesi, ondan sonra kim idbara tedbil oldu ikbalin senin derken bu bizi divan edebiyatına götürmektedir şiir anlayışı olarak. Diğerinin de dili sade olduğu için bizi nereye götürecektir arkadaşlar? Halk edebiyatına götürecektir. Böyle yaptığınız takdirde tam puan elde etmiş olursunuz. Evet, geçiş dönemi eseriyle alakalı altı bin altı yüz kırk beş beyit ve yüz yetmiş üç dörtlükten oluşmakta. Aruz vezniyle yazılmıştır. Az da olsa hece vezni kullanılmış. Hakaniye Türkçesiyle yazılan bu eser bir siyaset kitabıdır. Dönemin hükümdarına siyasi öğütler verir. Eserde dört e, sembolik kişi yer alır. Eserin adı mutluluk veren bilgidir diyor arkadaşlar. Nedir o zaman bu bizim için? Kutadgu Bilig'tir. Evet, önemli. Eser bir, bir sözlük olarak hazırlanmıştır. Türklerin ilk sözlüğüdür. İslamiyet'ten önceki edebiyatımızın sav, sagu, koşuk örneklerini içerir. Araplara Türkçeyi öğretmek, Türkçenin güzelliğini göstermek ve özelliklerini tanıtmak amacıyla Arapça yazılmıştır. Nedir arkadaşlar?
Divanı ondan sonra Lügati Türk'tür. Bu da bizim için. Evet, Divanı Lügati Türk. Evet. Öğretici niteliği ağır basan eser din ve ahlak konularını işlemiştir. Gerçeklerin yani hakikatlerin eşiği anlamına gelen eser Mesnevi nazım biçimiyle yazılmış. Eserde aruz ve hece ölçüsü bir arada kullanılmıştır. Cömertlik, ilim, doğruluk gibi konular işlenmiştir. Bu nedir bizim için arkadaşlar? Atabetül Hakayık'tır. Dolayısıyla bunu da yazdığınızda yine tam puan elde etmiş oluyorsunuz. Ahmet Yesevi tarafından yazılmıştır. Hece ölçüsüyle yazılmış. İlahi aşkın konu edildiği bu eser canlı ve didaktik yani öğretici bir anlatıma sahiptir. Dili halk dilidir. Tasavvufi konular işlenmiştir diyor arkadaşlar. Ne olacaktır bu da bizim için? Divanı Hikmet olacaktır. Böyle yaptığınız takdirde tam puan elde etmiş olursunuz. Size tek bir eseri de sorabilir arkadaşlar. Bu şekilde dördünü de sorabilir öğretmeniniz. Mani nazım biçimi hakkında bilgi veriniz. Arkadaşlar mani nazım biçimine baktığımızda şöyle yedili hece ölçüsüyle yazılır. Bu birinci maddemiz. İkinci maddemiz neyden oluşur? Tek dörtlükten oluşur. Bu bizim şöyle diğer bir maddemiz. Üçüncü maddemiz arkadaşlar nedir? <clears throat> Şöyle tek dörtlükten oluşur dedik. Konusu genelde aşktır diyoruz. Bakın ben kısa kısa yazıyorum. Siz lütfen daha uzun ve daha güzel yazın. Ondan sonra baktığımızda ilk iki dize doldurma amaçlıdır. Söylenmek istenen son iki dizede söylenir. Ondan sonra halk şiirinin, halk şiirinin en küçük, en küçük nazım birimidir. Evet, halk şiirinin en küçük nazım birimidir. Hangi halk şiiri arkadaşlar? Nazım birimi diyoruz. Anonim, değil mi? Şöyle biçimi anonim halk edebiyatının. Tamam mı? Zaten anonimdir, yani söyleyeni belli değildir. Bu şekilde yazdığınızda yine tam puan elde etmiş olursunuz. Evet, aşağıdaki boşlukları doldurunuz. Koşuk nazım biçimi halk edebiyatındaki adı arkadaşlar koşmadır. İçerik ve biçim bakımından baktığımızda bunun divan edebiyatındaki adı ise ne olacaktır? Tabii ki gazel olacaktır. Güzelleme, ondan sonra diğer bir türü olan taşlama, ondan sonra koçaklama ve ağıt koşma nazım biçimiyle yazılan türlerdir. Halk edebiyatının en kısa nazım biçimi az önce de zaten vardı, özellikleri manidir tabii ki. Diğer e, şeye bakıyoruz. Türklerin divan edebiyatına kazandırdıkları nazım biçimi, bunların ikisi de çok önemli arkadaşlar. Bir tanesi tuyu biliyorsunuz, bir tanesi de şarkıdır. Türklerin divan edebiyatına kazandırdığı nazım biçimidir. Evet, Divan-ı Lügat-ı Türk'le ilgili aşağıdaki boşlukları doldurunuz. Sözlü dönem nazım biçimleri ilk kez burada yer alır. Onlar neydi arkadaşlar? Sav, sagu, Ve koşuk, hatta destan ilk kez Divan-ı Lügati Türk'te geçer. Bu önemli. Araplara arkadaşlar ne yapmak için yazılmıştır? Türkçeyi öğretmek amacıyla yazılmıştır. Şöyle yedi bin beş yüz Türkçe sözcüğün Arapça karşılığı verilmiştir diyoruz arkadaşlar. İlk e, dil bilgisi, ilk sözlük ya da ve dil bilgisi fark etmez, yeri değişebilir ve sözlüktür. İlk sözlük ve dil bilgisi kitabıdır diyelim. Önemli. Kim tarafından yazılmıştır arkadaşlar? Şöyle Kaşgarlı Mahmud tarafından yazılmıştır. Bu şekilde yazdığınızda yine tam puan elde etmiş olursunuz. Evet, önemliydi. Şimdi gazelle ilgili ya da kaside ya da mesnevi ile ilgili soru karşınıza gelebilir. Gazelin ilk beytine matla diyoruz arkadaşlar. Yani başla gibi düşünebilirsiniz. Son beytine makta diyoruz. Yani nokta, bitti artık. Beyt sayısı kaçla kaç arasında değişir? beş ile on beş arasında değişir. İç kafiyesi olan gazellere ne denir arkadaşlar? Musammat gazel denir. Şöyle musammat gazel. Arkadaşlar musammat gazel ne demektir? Şu sizin için bir beyit olsun. Tamam mı? Eğer siz bunu şöyle ortadan bölebiliyorsanız, yani bu beyti şöyle bir, iki, üç ve dört, dörtlük haline getirebiliyorsanız, yani beytin içinde iç kafiye seci gibi iç kafiye varsa ve siz bunu dörtlük haline getirebiliyorsanız işte biz buna musammat gazel diyoruz. Şairin isminin geçtiği yere taç beyit denir. Şöyle taç beyit. Kafiye şeması nasıldır? Şöyle beyitlerimiz olsun elimizde. bir, ikinci beyit, üçüncü beyit. Arkadaşlar A A diye başlar. Bu zaten bizim için matla beytiydi. Unutmayın. Sonra B A diye devam eder. Sonra C A diye devam eder. Yani A A, ondan sonra B A, ondan sonra C A, ondan sonra hatta D A şeklinde devam etmektedir diyoruz. Şimdi konusuna baktığımızda aşk var mı? Var. Doğa var mı? Var. Kadın var mı? Var. Bunlar neyin konusu olabilir arkadaşlar? Gazelin konusu olabilir diyoruz. Evet, şimdi buraya bakıyorsunuz. Kanuni Mersiyesi. Dilediğinizden başlayabilirsiniz bu arada. Kanuni Mersiyesi kimindi arkadaşlar? Baki'nin. Harname kimindi? Şeyhi'nin eseri. Siham-ı Kaza kimindi? Nefi'nin eseri. Bengübade kimindi arkadaşlar? Fuzuli'nin eseri. Devam edelim. Budalaname kimin arkadaşlar? Şöyle Kaygusuz, Kaygusuz Abdal'ın. Bunlar gibi eserler size sorulabilir bu şekilde. Aşağıdaki metinde geçen fiilimsileri bulunuz. Hem fiilimsiyi sormak istedim aslında hem de tamlamaları bulmanızı istedim ama ben fiilimsi için kutucuk açmayı unutmuşum. Olsun. Tamlamayı da fiilimsileri de bulalım. Evet. Şimdi öncelikle tamlamaları bulalım dilerseniz. Büyüyen ormanların bulutlarında arkadaşlar, ormanların bulutları. Şimdi bir kere tamlayanda nasıl bir şey olacak?
Hem tamlayan olacak hem de tamlanan olacak. Tamlayan eklerimiz ın, in, un ve ündür. Eğer şöyle tamlanan eklerimiz ı, i, u ve ü'dür. Şimdi bakıyoruz, bakalım. Her iki tarafta ek kaldıysa belirtili isim tamlaması. Ormanların bulutları gördüğünüz gibi ormanların bulutları ifadesi, ormanların bulutları, bulut, bulutlar ifadesi benim için belirtili bir isim şey, belirtili isim tamlamasıdır. Gizli hikayeler bırakan yıllarımızda nefes almak hala gözlerimin önünde. Gözlerimin önü ifadesine bakıyorsunuz arkadaşlar. Gözlerimin önü ifadesi şöyle gözlerimin önü ifadesi benim için yine belirtili bir nedir? İsim tamlamasıdır. Nisan yağmurlarının kokusu, Nisan isim, yağmur isim, koku isim, bunların hepsi bir araya geldiği için zincirleme isim tamlamalarını verir bana. Nisan yağmurlarının, şöyle yağmurlarının kokusu ifadesi zincirleme isim tamlamasıdır. Bereketli gülmelerini, bereketli gün sıfat tamlaması. Annemin penceresi, bakın annemin penceresi ifadesi yine nedir bizim için? Annemin penceresi ifadesi belirtili isim tamlamasıdır. Uçan kuşlara, kelebeklere benzetirken bulurum kendimi hep. Daha dün gibi yaşadığım ve bir ömür boyunca, ömür boyu ifadesi arkadaşlar. Ömür boyu ifadesi bakın tamlayan kısmı ek almadı, sadece tamlanan ek aldığı için belirtisiz isim tamlamasıdır. Ömür boyu ifadesi belirtisiz isim tamlaması. Yaşayıp mutlu olurken senli günler hiç çıkmaz benim aklımdan, benim aklım. Gördüğünüz gibi ne olacaktır arkadaşlar? Benim aklım ifadesi de yine belirtili isim tamlamasıdır. Im, im de duruma göre tamlayan eki olabiliyor. Evet, çıkmaz sokakta gibi hissediyorum. Çıkmaz sokak sıfat tamlaması. Tamam. Sağımda sen, her yerde sen. Mutlu olmak bu olmalı. Aynada yüzümden önce senin yüzün. Senin yüzün ifadesi yine belirtili isim tamlamasıdır. Senin yüzün ifadesi belirtili isim tamlaması. Sesimden önce aşk sesi. Ne sesi? Aşk sesi. Belirtisiz isim tamlamasına ne sorusunu sorabiliyorum. Ne sesi? Aşk sesi. Ne boyu? Ömür boyu. Gördüğünüz gibi bunlar belirtisiz isim tamlaması. Evet, sen diye atıyor kalbimin ritimleri arkadaşlar. Belirtiliye de neyin ve kimin sorusunu soruyorum. Neyin ritimleri? Kalbimin ritimleri. Şuraya yazıyorum. Kalbimin ritimleri ifadesi gördüğünüz gibi. Tamam. Bir çocuğun oyuncaklarını sevdiği gibi sevmiştim seni. Çocuğun oyuncakları ifadesi de arkadaşlar belirtili isim tamlamasıdır. Başka da belirtili isim tamlaması ve daha doğrusu tamlamalar yok. Tamam. Şimdi neye bakıyoruz? Şimdi fiilimsi bulmak istiyorum. Büyüyen ifadesindeki en an arkadaşlar sıfat fiildir. Bırakan ifadesindeki en an da sıfat fiildir. Nefes almak, mekmak isim fiildir arkadaşlar.
Nisan yağmurlarının kokusu gibi bereketli gülmelerini m, ma isim fiil. Uçan kuşlar en an sıfat fiil. Benzetirken ken zarf fiil arkadaşlar. Daha dün gibi yaşadığım derken dık dik nedir sıfat fiildir. Fiilimsiyi bulabilmeniz için fiil kökenli sözcüklere bakmanız gerekiyor. Evet, mutlu olmak mek mak sıfat fiil. Ee, daha doğrusu şurada kaldık. Yaşayıptaki ıp ip zarf fiil. Mutlu olurkendeki ken zarf fiil. Çıkmaz benim aklımdan. Senli günler hiç çıkmaz benim aklımdan. Buradaki çıkmazdaki mezmaz geniş zaman olumsuzudur. Sıfat tamlaması kurmadığı için sıfat fiil olarak alamıyoruz ama çıkmaz sokak ifadesindeki mezmaz sıfat fiildir. Tamam tamam devam ediyoruz. Görünce ınca ince zarf fiil. Duydukça dıkça dikçe zarf fiil. Haykırarak erekarak zarf fiil. Ee, sen diye. Diye'deki e a zarf fiildir arkadaşlar. Unutmuyorsunuz. Kalbim her attığında dığında diğinde zarf fiil. Bir çocuğun oyuncaklarını sevdiği. Dık dik sıfat fiil. Bitti. Dık dık dik yine sıfat fiildir. Başka ölesiye, esiye, asiye zarf fiildir arkadaşlar. Başka da zaten yok diyoruz. Evet, devam edelim. Demiş ki bu dörtlük için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Düz uyak örgüsü kullanılmıştır. Ee, göllere, dillere, illere, seni. Doğru. Halk söyleyişine yer verilmiştir. Yeşil ördek. Doğru. Sen düşün dilden dile, başım alıp giden gurbet ellere. Ne sen beni unut ne de ben seni. Halk. Doğru. Göl, dil ve il ifadelerine bakmanızı istiyorum. Şöyle göl, dil ve il ifadesine baktığınızda arkadaşlar burada lere, ondan sonra lere ve lerelerin dışarıda kaldığını görüyorsunuz. Yazılış anlam görev bakımından aynı olduğu için ben bunları redif diyebilir miyim? Diyebilirim. Tamam. Ondan sonra burada da L'ler dışarıda kaldı. Tek ses benzerliğinden ben bunlara da ne derim canlar? Yarım uyak derim. Burada tam uyak demiş. Yanlış, cevabım C. Benzetme sanatı var mı? Yeşil ördek gibi derken buradaki gibiden dolayı teşbih yani benzetme olduğunu söyleyebilirim. Tamam. on birli hece ölçüsü var mı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. İki dizenin ünlüsünü sayıyoruz. İki dizenin ünlüleri birbirine denkse ve kaçlıysa o hece ölçüsüyle yazılmıştır. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Doğru arkadaşlar. on birli hece ölçüsüyle de yazılmış. Dolayısıyla bunu da eliyoruz. Cevabımız C şıkkı. Hangisi yoktur? Akşam işten çıkınca, ınca ince arkadaşlar bizim için zarf fiildir. Haliç'i ve boğaz içini, boğaz içi, ne içi boğaz içi. Belirtisiz isim tamlamasını bulurken ne sorusunu soruyoruz. Ne içi boğaz içi, bu da doğru. Selamlayıp ıp ip zarf fiildir. Tamam.
E, hayat sanki hiç bitmeyecek çilelerle geçiyordu zavallının. Zavallının hayatı ifadesi arkadaşlar. Sadece tamlayanı ile tamlananı yer değiştirmiş. Zavallının hayatı ifadesi her iki tarafta ek aldığı için gördüğünüz gibi belirtili isim tamlamasıdır. Yine de azmini, umudunu hiç kaybetmedi diyor arkadaşlar. Şimdi bitmeyecek çiledeki ecek acak da sıfat, şöyle pardon sıfat fiildir. Bitmeyecek çile sıfat fiil. Bunda eledik, zincirleme isim tamlaması yoktur. Cevabımız gördüğünüz gibi C şıkkı olur diyoruz. Evet, demiş ki yukarıdaki parçada parantezle belirtilen, daha doğrusu aşağıdaki olacak yerlere uygun noktalama işaretlerini yazınız. Oldum olası sevmişimdir vapur yolculuğunu. Sevmişimdir yüklem olduğu için buraya nokta. Bu sabah dokuz on beş saat ve dakika arasında nokta gelir. Beşiktaş Kadıköy derken kısa çizgi. Yanımda bir genç üç nokta. Çünkü cümle sonrasında büyük devam etmiş. Elinde telefon, virgül, kulağında kulaklıkla kendinden geçmiş vaziyette. Bambaşka bir evrende bambaşka bir hayat yaşıyor gibiydi. Sonra da nokta gelir zaten. Buraya kesinlikle üç nokta. Kendisinden sonra çünkü cümle büyük devam etmiş. Aşağıdaki cümlelerde geçen yazım yanlışlarını tespit ediniz ve doğrusunu yazınız. Doktorun verdiği kolesterol değil arkadaşlar. Nedir o? Kolesteroldür. Tamam. Gün aşırı doğru yazılır. Bir dolu bir boş. Yani pazartesi kullan, salı kullanma, çarşamba kullan gibi. Aramızdaki sorun oldu bitti. Oldu bitti bitişik yazılır. Doğru ama aramızdaki sorun derken oradaki ki nasıl yazılacaktır? Aramızdaki sıfat olan ki olduğu için bitişik yazılmalı. Sen de benim Türkçe notlarım kalmış derken buradaki D da bulunma eki olduğu için bitişik yazılmalı sende. Bu kadar başı boşluk olmaz. Uyarın bence. Başı boş arkadaşlar nasıl yazılır? Şöyle başı boş bitişik yazılır. Konuşmalardan usanmıştım. Hiçbir, hiçbir bitişik arkadaşlar. Tamam. Konuşmasına muhatap olmak istemiyordum derken muhatap nasıl yazılır? Tek T ile muhatap şeklindedir. Bunu yazdığınız takdirde tam puan elde etmiş olursunuz. Canlarım kendinize iyi bakın. Lütfen videoyu unutma, beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın ve mutlaka yorumunuzu aşağıya yapınız. Hoşça kalın.